Erhan, kalk benim sancım başladı. Bebek geliyor sanırım. ben aram, aradın mı? Hayır, aramadım. Ara kızım. Ara annem, beni. Tamam, ararım şimdi. Hadi aram, sen aram. hazırlan da çabuk. Ay Ayşe hiç hoş değil, yapma. Yemin ederim bir daha yaparsan yüzüne asla bakmam senin. Bakmam yani. Yüzüne bakmam diyor. Anam, sakin ol. Durun ablam durun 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 ablam durun sen bize gel, ne gel, Sen bize gel sen bize, <laughs> sen, bize gel, sen bugün babam gitti kahveye annem gitti komşuya abimin maçı var da evde kaldım tek başıma komşular kafayı yedim komşular <laughs> Bir sen bizi... Gelsen <laughs> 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 bugün babam gitti kahveye Aman ya Rabbi abimin maçı var da evde kaldım tek başıma Komşular kafayı yedim komşular Dur onu geri aldım bir dakika arkadaşlar şunu indirmeye çalışıyorum da hemen şunu ayarlayayım şuraya koyayım Bir saniyenizi rica ediyorum

Ay çok ayıp ama. Çok ayıp Umutu ama. Aç, aç. Çok Ay ayıp. Hocam görsün. Ya? Aç. Açsın aç. <laughs> aç. Abilerini görsün hocam. <laughs> Abilerini görsün aç. Kız bizi mü? Aç. Aç <laughs> hocam, hocam görsün aç. Bu kız kaç şimdi. Aç hocam görsün. Ya abi baskısı. Hocam merhaba. Hocam merhaba. Yazık çocuğa ya. Selamün aleyküm komşular virüs nedeniyle oturmamızı iptal edelim. <laughs> Oğlan da tamam, içeriye salmıyor. Oturmamızı bırakalım. Herkese selamlar. <gülüyor> <gülüyor> Bana söyle şimdi sen. Aman yorabbim. <laughs> <anh. gülüyor> o zaman ne kadar? Oğlan beni salmıyor. Şimdi ne kadardır? Şimdi hiç yok. Hiç Allah yok. Allah belanı <laughs> Niye bela okuyorsun ya? Vermesin desene. Niye versin diyorsun? Allah senin belanı versin. Allah senin belanı bir versin. Allah senin belanı versin. Sen versin. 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 <laughs> Harbiden adam bela okuyor okuya gitti ya. Adam bela okuyor okuya gitti ya. <laughs> Ey sahibi. <laughs> sahibi. kim adım? Değil mi? Evet geçen. Yok yok. Yok yok. Öyle bir şey çıkacağını tahmin ettim artık. Yok yok. Artık o kadar şey değil. İnsan yüz kere gördükten sonra artık yani sadece gerçekten mi diye düşündüm. Gerçekten mi diye düşündüm. Arkadaşlar. Önleminizi alın bak ben önlemimi aldım. Bunun şakası yok. Adamı vurdu mu düşürür bu virüs. Başka zilere de para verip... Dayı sen niye kafanın içine, kafanın üstüne böyle bir şişe sokma gereksinimi duydun ya? Ben. Heh, benim tek gözümden uzun ol. <laughs> Boğulacaksın dayı bu, hava alsın diye. Hıh. Sıvaran hiç ekmeği kardeşim, bir şey olmaz ha. Dayı Allah belanı vermesin ama. Avradım al, söyledim video için. Emin misin sen o Benim anam avradım küfür ettin ya. Erdal! amına Ev kodumun evladıyım. Buradan bir dur bir dakika. Evlat bir dakika dur. Dinle amına kodumun evladı dinle. Amına kodumun çocuğu. 58 yaşındasın sen. Sen ne sikim adamsın ki? 20 yaşındaki çocuk seni kandırıyor ve seninle alay ediyor. Amına kodumun adamı. Sen devrimci falan olamazsın. Senin gibi devrimcinin ben sağ anasını çıkayım ya. Sen hay... Abi çok ayıp. Ben de hemen geçtim bitmiş zaten. <laughs> Abi. Abi yok artık ya çok. <laughs> Bunu görmüştüm. Bir şey yapar mı ya? Ya bu vicdansızlık ya kadına direkt tekmiş. Bu karantina günleri de bize yaradı ha. Hmm. He, valla. Girdin mi oyuna? Hadi. Gir. Ne yapıyor Bir saniye bekleyin. Bir saniye bekleyin. <gülüyor> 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 bunun şey olması gerekiyordu. Tabut şey oldu. M müziğini hatırlayamadım. Dı i̇şte İsrail, İsrail var. Hmm, neden İsrail böyle bir şey yaptı sizce? Kolanın içinde her türlü şeyi katıyorlar. var. Yani bir korona virüsünün çoğunluğu da koladan yayıldığını söylüyorlar. He, kolona virüsü. Koladan. Evet. Hmm, doğru. Bir şey söyleyeyim. <laughs> Daha ben seni s**tmek istiyorum s**tabilir miyim? Abi. ben hiç hazır değilim dozunda küfür içeriyordu? Hani bu dozunda küfür içeriyordu? <laughs> dozunda falan değil yani. Tadında de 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 <laughs> tadında dozaj. Bir şey, yok deme bir şey. Bir şey de olmadı. Olmadı işte. Olmadı. Yapamadım işte. Yapamadım deme bir şey. Deme. deme yapamadım. <laughs> RXD bro. kuşatması neden yarım kalmıştır? Bir yere kuşatması neden yarım kaldı? Ben sana bunu söyleyeyim abi. Bir yere kuşatması neden yarım kaldı? Ters soluktan. Ters soluktan para yok ondan yarım kaldı. Ha? Ters oluk ne ya? Ters oluk ne abi? Anladan tarih dersi. Ters oluk. Bir kuşatması tersi oldu vatan. Hoş geldin ikinci ayın kutlu olsun Daniel'ın. Onlar da çok silah para. Türkiye'me yakışmazsın. Git korona git burada. Biraz da mı sıra dolaş. Arada sisiye ulaş. Katil Esad'a da bu. Abi korona'ya da şarkı yazmazsın bu arada. Git korona <laughs> git buradan. Putin. <laughs> Arkadaki yerde efekt ya. Git korona git buradan. Look for Putin and Trump. Trump <laughs> ara, onlar da çok silah para. İkisini koy mezara. Git, git bura, korona git buradan. git, buradan. Sahil Yunanına yura. Onlar Amerikan öker. Sümüklü burnunu çeker. Suriyeli miyim ben amına koyayım? 20 lira ne oğlum? Abla lütfen enişteme söyle geriye lütfen. Müco sen ne bağırıp duruyorsun lan amın oğlu ne bağırıp duruyorsun lan? Düğün soralım lan yarın parasını vereceğim oynayacağım. Göt! Orası pavyon değil mi? Türküş bak. <laughs> <Ay. gülüyor> Abi çok şey etmedin mi ya sanki? Çok da bozulmadı mı o ağız sanki ya? Ankara pavyon. Türküş düğün. <laughs> Burada